Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün bir cumartesi sabahı canımız bizim ne istedi? Tabii ki Adana'da kahvaltıda ciğer istedi. Ciğer deyince de aklımıza nereye geldi? Tabii ki Kebapçı Ahmet Usta geldi. Şimdi Kebapçı Ahmet Usta'ya regülatör köprünün oradan Topel Barkal dolmuşlarının son duraklarını geçtikten sonra ulaşabiliyorsunuz. Burada öyle bir lezzetler var ki aklınız hayaliniz durur. Artı şöyle de bir güzelliği var. Ahmet abimin kardeşi pazarcı. Yani kullanılan malzemeler etleri gibi günlük böyle limonu, yeşilliği, soğanı, domatesi, aklınıza gelen ne varsa hepsi birinci sınıf. Kendileri de birinci sınıf. Lezzet de birinci sınıf. O zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi bu videonun tadını çıkartıyorsunuz. Buyurun efendim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun baba.
Abi şimdi normalde Adana'da biz kahvaltı için dışarıya çıkmıştık hanım ve çocuklarla.
Evet.
Tesadüfen senin mekanı keşfettim. Daha önce videon yapılmış.
Doğrudur abi.
Ama Allah razı olsun beni de kırmadın.
Başım gözüm üstüne gelmişsin abi.
Vallahi buraya geldik. Abi burası neresi? Bize burayı bir tarif eder misin?
İyi yapmışsın. Burası Barbaros Mahallesi. Ali Menteşoğlu Caddesi. Seyhan, Adana.
Aynen öyle.
Evet.
Regülatör köprünün yanından girdiğimizde Barbaros Mahallesi'ne doğru aşağıya inersek seni sağ kolumuzun üstünde, düzeltiyorum sol kolumuzun üstünde bulabiliyoruz.
Evet. Doğrudur abi.
Ahmet abi şimdi burada nelerimiz var? Bizlere burada ne hazırlıyorsun?
Abi neler var? Adana var, ciğer var, çöp şişi var, kazbaşı var, kuşbaşı var, kemikli kemik tavuk şişi var, beytin var.
Oo, benim kanal gibi hepsinden var maşallah.
Var var. Yok yok abi.
Maşallah.
Hı hı.
Abi kaç yıldır bu işin içindeyiz?
Abi 40 yıldır bu işin içindeyim ben.
40 yıldır bu işin içindeyiz.
Evet.
Şey mi? Baba mesleği falan mı?
Yok.
Direkt sen.
Ben kendim.
Peki nasıl oldu yani? Merakla mı başladın?
Ya merak değil. 11-12 yaşındayken başladık bu işe.
Yok böyle çok göbek de yok abi. Hani boğaz düşkünü bir adama da benzemiyorsun.
Yok.
<laughs> Ey maşallah.
Kendime bakıyorum biraz abi.
Spor yapıyor.
Yaş 55 baba.
Ey maşallah. Allah uzun ömürler versin Ahmet abim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ahmet abi kaçar gram et kullanıyoruz burada?
Baba ciğer 100 gram falan 5 şişi.
Hı hı. Et.
Adana 80 gram dürüm.
Tamam, servis olsaydı.
Evet. Servis 130 gram.
130 gram yapıyorsun.
130 gram. Hı.
Zaten gördüm az önce geldiğimizde de işte tartarak etimizi hazırladın, şişlere dizdin.
Belli oluyor zaten. Evet. Doğrudur abi.
Şimdi etimiz ne eti abi?
Erkek kuzu eti abi.
Erkek kuzu eti.
Dişi kesinlikle kullanmıyorum abi.
Dişi kullanmıyor.
Yok.
Peki Ahmet abim şöyle soracağım. Etin içinde yani kıymanın içinde ne var abi?
Kıymanın içinde kapya biber var, toz biber var, pul biber, bir de tuz. Başka bir şey yok.
Kuyruk yağı giriyor musun?
Tabii canım, yakşı olmaz, olmaz olmaz.
Ne eti peki?
Erkek kuzu eti abi.
Yok yok şunu demek istiyorum. Hani kaburga mı, sırt mı ya da hayvanın işte sekleme olarak alıyorsun, kendin buradan mı çıkarıyorsun?
Fark etmez, fark etmez. Kendim kuşbaşını çıkarıyorum.
Kaburga olur, but kısmı olur, et evinde olur. Değişen bir şey yok yani.
Yani hayvanın her yerini kullanıyorsun o zaman.
Kullanıyorum, kullanıyorum. Yok, yok, kullanıyorum.
Kurban olduğum Allah'ın yarattığı hayvanın bütün her tarafından kullanıyorsun.
Yok, her tarafını kullanıyoruz baba. Yok, kullanıyoruz.
Çünkü her yerinin lezzeti ayrı.
Doğrudur abi.
Oh, eline koluna sağlık. Ekmeğimizi böyle bir güzel. Isot mu? Pul biberi mi? Ne girdin abi?
Isot, pul biber, toz biber abi.
Ha, burada senin böyle baharatlığın var.
Hepsini Adana'da kullanıyorum he.
Buradan çekiyorsun.
Evet, evet.
Peki ciğere de aynı şeyi giriyor musun?
Aynı malzemeyi kullanıyorum.
Ciğer, Adana, kuşbaşı ne varsa hepsinde aynı malzemeyi kullanıyorsun.
Hemen hemen hepsini kullanıyorum abi.
Oh. Abi ateşin harlı değil. Bu işin esprisi bu mudur?
Yok.
Yavaş yavaş değil mi?
Budur abi. Yavaş yavaş kendi haline pişiyor. Yerlemek yok.
Şive şive pişecek derler ya.
Doğrudur abi.
Sulu sulu böyle ıslak ıslak. Vallahi eline sağlık. Peki Ahmet abi, sipariş vermek istesek sana nereden nasıl ulaşabiliyoruz? 0545 450 68 03'ten sana ulaşabiliyoruz.
Evet. Ulaşabilirsin.
Sipariş verebiliyoruz.
Tabii ki.
Çok güzel. Şimdi Ahmet abi, 5 dakikada Beşiktaş ciğerimizi hazırladın.
Evet abi. Ciğer hazır baba.
Çekebiliriz abi.
Tamam.
Peki şimdi ben neyi soracağım?
Buyur.
Ekmeği büyük isteseydim, çift ekmek, 3 ekmek isteseydim yine yapıyordun değil mi?
Yapıyoruz. Yapıyoruz, yapıyoruz. Sıkıntı yok o konuda.
Süper. Şimdi ciğerimiz hazır. 5 dakikada Beşiktaş.
Evet. Baharatlarını hemen kullanıyor.
Evet, kimyonu bol olsun abi.
Bu arada Beşiktaşlıyız abi.
Kimyonu bol olsun.
Beşiktaşlısınız.
Evet, evet.
Oo.
Aile boyu abi.
Aile boyu. Allah esirgesin. Bu arada dostlar, Emre kardeşim, adaşım, Ahmet abinin en ufak oğlu.
Evet.
Ve en yakışıklı olan
En yakışıklısı abi.
En yakışıklı olanı. Evet, doğru diyorsun.
Teşekkür ederim.
Direksiyonu sen mi teslim alacaksın babadan?
Tabii.
Değil mi? Allah kısmet ederse veliaht, hepsi veliaht ama en büyük veliaht bu mu oluyor Ahmet abi?
Doğrudur abi. <laughs> Evet.
<laughs> Oo. Şimdi soğan salatamızı da girdin abi içine koydun.
Baba işlem tamam.
Tamam. Buyur.
Şimdi sarmaya geliyoruz.
Sarmaya geçiyoruz.
İsmail Yıldırım teşekkür ederim.
Şimdi ben ciğerde Ahmet abi tablacıyı çok sevmiyorum.
Evet.
Yani domatesi çok sevmiyorum içinde.
Domates olmaz abi ya.
Değil mi?
Domates bozuyor abi.
Sulandırıyor. Sulandırıyor.
Bozuyor.
Ama Adana kebabında güzel gidiyor tablacı.
Gider. Adana'da budur abi işte.
Şimdi Adana'mızı da çekiyoruz.
Evet.
Oo, bakın dostlar bak.
Bak kendine dağılıyor abi. Bak.
Zırh kıyması zaten belli ya.
Çoğunlukla. Çoğunlukla. Hep zık değil ama çoğunlukla.
Tabii mecbur abi, etin sert yerini çekemezsin.
Yok.
O bir bir daha iki yani.
Yok yok.
Buna da tablacı kebabı salatasını koyduk.
Yani tablacı. Doğrudur. Bu da budur.
Oo, eline sağlık.
Bu da tamam baba.
Şu tezgahımızda neyimiz var? Prenses kebabımız var. Light kebap, tavuk.
Tavuk light, evet.
Ona prenses de diyorlar, light da diyorlar.
Çöp şiş var.
Çöp şişimiz var.
Bunlar da sipariş satan.
Oh, şimdi abi müsaade edersen bu harika lezzetlerin tadına bakacağım ben.
Afiyet hoş olsun baba.
Eline sağlık.
Sen de sağ ol baba.
Şimdi Ahmet abi sulu sulu ciğerimizi yaptın. Kebabımız da hazır. Adana kıymamız.
Afiyet hoş olsun abi.
Eline koluna sağlık dostlar. Böyle kanlı canlı mis gibi. Birinci doz ciğer tekimi alıyorum. Beni Covid'den koruyacak bu. Koronadan koruyacak. İlk dozumu alıyorum. Sabah sabah abi. Cumartesi sabahı ilk dozumuzu alalım.
Afiyet hoş olsun abi.
Eline koluna sağlık abim. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle bir şey yok ya.
Değil mi abi? Afiyet olsun abi.
İçine girdiğim baharat falan var ya, işte isot, acı biber, pul biber.
Tabii. Başka bir lezzet verir, başka bir tat verir.
Bu ayrı bir tat vermiş. Et çok başarılı. Sulu sulu, yumuşacık.
Afiyet olsun.
Dostlar Ahmet Ustam'da muhakkak ama muhakkak bunun tadına bakın. Şimdi peki yanında bunlar standart mı dürümde?
Tabii tabii. Acı biberi, nanesi, limonu, maydanozu, domatesi. Veriyoruz, hepsini veriyoruz. Olmazı olmaz abi.
Vallahi harika. Eline koluna sağlık. Bunu yiyen abi korona olmaz ya.
Allah'ın izniyle.
Gençler.
Şifa abi, şifa.
Aynen şifa abi. Dün öğlen ne yediniz?
Dün öyle.
Adana yedik yani. Ne yedik?
Kebap yediniz değil mi?
Kebap yedik abi.
Bugün öğlen ne yiyeceksin?
Kebap yiyeceğim.
Yine kebap.
Şaşmam.
Gene kebap.
Şimdi abi normalde ben meşhur bir sorum vardır benim. Derim ki insanlar sizi niye tercih etmeli? Şimdi aynı soruyu Emre sana soruyorum. Baban artık aşmış kendini. Bu insanlar, izleyiciler niye seni tercih etmeli abi?
Abi her şey ortada. Kalite, lezzet, temizlik.
Hepsi bir arada abi bizimki.
Yani
Hepsinden var.
tabii yani bir yemekte ne arıyorsan hepsinden var.
Peki şimdi ne mezunusun sen? Okudun mu?
Lise mezunuyum, üniversite okuyorum.
Okuyorsun. Helal olsun sana. Hem okuyup hem çalışacaksın. Mükemmel. Liseli kebapçı, üniversitede kebapçı olacaksın.
Evet abi.
İnşallah.
Başkalarına tavsiye eder misin bu işi?
Yani her insan yapabileceği bir iş değil. Yani onlar da bir Allah Allah.
Anlıyorsa yapsın değil mi? Hangi bölümde okuyorsun?
Şu an özel güvenlik ve korumada.
Ha, orada okuyorsun. O zaman senin elinden güvenle yiyebileceğiz bu kebapları.
Evet abi. Kesinlikle.
Eline sağlık. Şimdi Adana kebabına da bakacağım dostlar.
Afiyet olsun abi.
Bu da ikinci doz abi. İkinci dozumu da alıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hakikaten tablacı usulü dostlar. Yani abi bunda da aşmışsın kendini ya.
Orijinal abi bizimki.
Tadı, tuzu, her şeyi yerinde ya.
Evet.
Buna kuşbaşı yazacağım.
Tuzu falan yani böyle tuzlu değil dostlar. Çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Buna tablacı salatası girmiştik. Çok yakıştı içine.
Emre abi benim etler günlük abi.
Heh, onu diyeceğim. Şimdi belirli bir kasabın mı var abi?
Tabii tabii. Sabah gider alırım, akşama biter.
Şimdi Emre'cim, Ahmet Ustam dedi ki ben dedi etimi dedi sabah alıyorum, kendim burada dedi hazırlıyorum dedi.
Tabii tabii abi, kesinlikle.
Bunlar ne eti?
Abi yağlı karalı, but tarafı, küşlememiz.
Ey maşallah.
Ki bunlar da zaten yağsız yiyen müşterimiz var. Rahatsız olan, hasta olan, yumuşak seven. Bunlara ayrıcalık tanıyoruz abi.
Dama hani dişlikle gezen bile gelip burada yiyebilir o zaman, öyle mi?
Tabii. Ya dişi olmayan bile gelebilir abi, emin olabilirsin.
Peki kasabınız nasıl bir kasap?
Abi kasaptan yana çok sıkıntılı. Hiçbir kasap kesinlikle ve kesinlikle babamı sevmez.
Hadi canım. Çok mu değiştirdi?
Kesinlikle sevmez abi. Yani değiştirmesinde hangisi işine geliyorsa abi.
Değil mi? Yani
Adamın yani hemen hemen can damarını alıyor diyebilir misiniz abi?
işte bu çok önemli.
Can damarını alıyor.
Hani az önce sana bir soru sormuştum ya, insanlar sizi niye tercih etmeli diye. İşte bu bile tercih sebebi olabilir.
Yani babamı tanıyan bütün kasaplara da sorabilirsiniz. Kesinlikle sevmez. Ki bu videoyu da izleyen kasaplar da eminim yani altına imzasını da atabilir. Evet abi.
Atabilir değil mi? Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Kaçla kaç arası hizmet veriyorsun?
Abi 8.30-9 arası, akşam da 9.30-10.
Akşam. Peki cumartesi pazarda açık mısın?
Full aç.
Haftanın 7 günü açıksın.
Hemen hemen bir aksilik olmasa açığız yani. Kuşbaşı geldiyse tamam.
Abi, şimdi geldik en kıymetli soruya. Bunların fiyatı nedir?
Hazır.
Bu ne kadar? Bu ne kadar?
Abi şu yediklerin her biri 15 TL.
Ney?
15 TL.
Şaka yapıyorsun ya.
Uygun veriyorum abi.
Şaka yapıyorsun ya.
Vallahi. Bak bir kilo ciğeri 80 liraya alıyorum abi.
Bu kadar da açık ve net sözlü. Vallahi helal olsun dostlar.
Vallahi.
Ne kadar aldığını da söyledi yani.
Yok.
Abi.
Bizden eksi olur abi.
Yani ben bir şey diyemiyorum.
Benim verdiğim etler ben hepsi. Yaptığım işçilik benden. Hepsi benden olur abi.
Allah bereketini bol eylesin.
Bereket versin. Her bir porsiyonda 1-2 lira kaldı mı yetiyor bana abi. Fazlasını da istemiyorum zaten.
Az da kanaat etmeyi bilmeyen çoğu bulamaz. Tam burada.
Buluyorum çok şükür abi. Veriyor yani. Rabbim veriyor abi.
Ve maşallah ekip de kalabalık yani.
He?
Ekip de
Hepsi bizim abi.
Hepsi bizim abi.
kalabalık yani.
Yabancı.
Bu kadar adam da şey yiyorsunuz, ekmek yiyorsunuz bu dükkandan.
Birkaç tane daha var.
İki tane daha var abi. Her iki büyüğüm var abi.
Var var.
Allah bereketini bol eylesin. Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun baba.
Mükemmel. Dostlar, Hepsinden var YouTube kanalımda. Bir videonun daha sonuna geldik ama bırakasım gelmiyor. Videoyu bitiresim gelmiyor. Gerçekten hoş sohbet, muhabbet mükemmel. Abi izleyicilerimize söylemek istediğin son bir şey var mı Emre'cim, ustam?
Bekleriz.
Bekliyoruz abi.
Bekliyoruz.
Herkesi muhakkak bekliyoruz.
Gelsin yesin görsünler abi. Evet.
Zaten açıklamalar kısmına ben konumu da paylaşacağım dostlar.
Bu harika lezzetlerin tadına burada mükemmel taze taze salatası taze, işte zaten ustam günlük etini sabah alıyor.
Tabii tabii tabii. Günlük yok günlük.
Ve bu harika lezzetlerin tadına muhakkak bakın diyorum. O zaman videomu burada sonlandırıyorum. Ben dozlarımı almaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.